Hepinize Misya kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım ve bugün arkadaşlar çok mükemmel bir video yapıyorum sizlere ve oyunumuza da geçiyoruz. Bu arada dört yüz bin yengeç parası toplayarak eşeğe ulaşmışız biz de. Buradan takımımıza, kulübümüze teşekkür ediyoruz. Hatta şunları şöyle bir al diyerekten Sünger Bob geliyor. Sünger Bob kare pantolon el primo diyoruz arkadaşlar ve gerçekten mükemmel bir olay. Şimdi seç diyorum. Tamam, şimdi bir saniye arkadaşlar. Oyuna Kenji falan geldi fakat bugün olay bu değil. Şöyle bir hızlıca bir giriş yapalım. Bu arada siz de hoş geldiniz. Hemen like atmayı unutmayalım. Yeni gelen arkadaşlarımız
Girişimiz bir bilet. Bir bilet almak isteyenler aşağıdan like tuşuna basarak bize destek olabilir ve.
kaynaklar bölümüne gelip arkadaşlar kod bölümüne Yanik yazarak bana destek olabilirsiniz kesinlikle. Yeni sezon Brawl Pass'ini almadan önce kod bölümüne Yanik yazdığınıza emin olun kankalarım. Wow. Şimdi geldik abi, teklifler diyor, meklifler diyor. Ver bunları kardeşim, ver bunları. Sünger Bob kare pantolon yengeç paralarını bana ver kardeş. Evet, şöyle hepsini topluyoruz ve yirmi beşinci günü de alaraktan bu sezonu kapatmış olduk ve Kenji oyuna geldi. Zaten bununla ilgili bir video çekmiştim. Sonrasında devam ediyoruz. Burada başka alınabilecek ne var? Yani Fanatik Fang gelmiş. Bundan da bahsetmiştik arkadaşlar. Lan dur, almayacağım bir dakika. Devam ediyorum. Şuradan beş kredi alıyoruz ve hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'da herkesin yaptığı on saçma maddeye değineceğiz. Bunu hepiniz en az bir kere hayatınızda yapmışsınızdır ve bu saçma maddelere şimdi geçelim. on elmasın varken hala elmas toplamaya devam etmek. Evet, şimdi içinizden geçeceğim oğlum hepinizin. Adam olun lan. Bütün elmasları ben alacağım.
A few moments later.
Verin lan şu elmasları bana. Verin oğlum. Ver abi. Ver abi. Ver abi, şunu da ver abi. Şunu da ver abi.
Tamam, güzel güzel.
Oyunun sonunda ulti harcamak. Kazanıyoruz lan. Kazanıyoruz oğlum. Oha.
Oha.
Gerçekten inanılmaz şu anda. İnanılmaz. Ağlayın. Ağla. Ha. Hiçbir şey alamayacağını bildiğin halde dükkana bakmak. Evet, bugün yine çok en sevdiğim Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar. Şuradan şunları açıyorum hemen hızlı bir şekilde. Ve e, bir dükkana bir girelim bakalım.
Yani çok fazla elmasım yok ama.
Bakalım alabileceğimiz bir şeyler varsa. E, yüz yirmi dokuz diyor. Hmm, bunlar biraz pahalı. Şuraları, ha şunu alalım arkadaşlar. beş tane kredi. Kostümler varmış. Şurada sihirli şövalye diyor. Aslında bu güzel bir kostüm. <laughs> E, domuz binicisi Carl varmış. Buna da param yetmiyor. Şövalye. <laughs> Kolay golde trick shot denemek. Evet, şu anda arkadaşlar birazdan golü atacağım, siz de göreceksiniz. Aşırı iyi şu anda, boş kale bir boş kalemiz var be.
Ya işte bu. Evet, şimdi bir gol daha atmam lazım arkadaşlar. Şu anda çok önemli kesinlikle. Bu sefer sağdan gidiyorum, rakibi yanıltıyorum ve şöyle bir gol deniyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle bir gol. Çift hesaplaşmada son kalan rakibi trollemek. Evet, şimdi herkesi dövdüm kardeşim. Son kalan adam neredesin ha? Neredesin? Aha Barley lan. Lan Barley sen var ya oğlum. Oğlum sen var ya lan. Lan sen var ya lan. Ne yapıyorsun kardeşim? Bir çay kahve ısmarla da içelim ya. Bu ne böyle, boğazımız kurudu ya. Kardeşim boğazımız kurudu yani, ayıp oluyor gerçekten. Böyle olmaz ki Barley. Barley böyle olmaz ki Barley. Menü ekranında karakteri döndürmek. Ya ne güzel dönüyor ha, şuna bak.
A few moments later.
Hesaplaşma modunda kemikleri kırmak. Evet, şimdi yeni maçımıza geçtik arkadaşlar. Bugün mükemmel bir şekilde tek hesaplaşmada kazanmaya çalışacağız. Şunları bir kırayım. Tamam. Başka var mı kemik? Şu kemiği kırabiliyor mu? Ya onu nasıl kıramıyorum abi? Şaka mı ya? Abicim şaka mı ya? Durun arkadaşlar, şunları da kırmam lazım bir saniye. Şurada da biraz var ama onları da kırsam mı ki? Kırayım, yazık, orada durmasınlar arkadaşlar, biliyorsunuz mu? Bak şunu da şöyle. Şunu da bak, hem kemiği kırıyorum hem kutuya vuruyorum arkadaşlar. Bakın bu detaylar çok önemli. Kesinlikle bunları yapmamız gerekiyor bizim. Bak şurada bir tane kaldı mesela. Mis mis. Tekrar oyna demek yerine çıkıp hazır vermek. Evet, şimdi yine bir maçımıza geldik mükemmel bir şekilde. Hemen şu kutuyu kırmamız gerekiyor. Kanka oynasana kanka. Hadi oğlum. İşte bu. İşte bu. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Dur şuradan bir hemen bir çıkış yapalım. Şunu bir açalım. Tamam bir daha hadi. Hadi girsene oğlum. Maçı kaybettiğin için dislike butonuna basmak. Evet, şu anda arkadaşlar efsane bir maça Hacker iki bin yirmi dört geldi. Oynasana kardeşim, oynasana. Alo. Hacker iki bin yirmi dört. Bak senin yüzünden sonuncu olacağız ya. E senin yüzünden sonuncu olacağız ya. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Nerede lan? Aa, adam var. Adam var. Hayır. Lan! Lan! Şaka mı lan bu? Şaka mı oğlum? Eğlenceli miydi diyor. Değil lan. Değil oğlum, değil, eğlenceli değil. Hazır tuşunu spamlamak. Hadi maça geçelim artık. Hadi. Hadi hazır beyler. Şş, alo. Lan sıfırdan zirveye hazır versene kardeşim.
A few moments later.
Abi adam hazır vermiyor ya. Şaka gibi olay. Hazır versene oğlum. Sana diyorum. Şş, alo. Lan duymuyor musun beni? Savaşçı seçiyor diyor ya. Çevrim dışı oldu.
Evet arkadaşlar, bu şekilde bir video yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz şöyle bir bin like atarsanız bu tarz maddeli serileri, maddeli videoları çoğaltabilirim. Ve video fikirlerinizi de aşağı yazmayı unutmayın. Dükkan bölümünden de son yere kod bölümüne Yanik yazarsanız beni çok sevindirirsiniz. Teşekkür ediyorum buradan izleyen herkese. Kendinize iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.